Herkese merhaba. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Günün anlam ve önemine uygun olan İzmir Marşı'nı çalmayı öğreneceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak 3. tel 2. perde ile başlıyoruz. La notası. Daha sonra birinci teli 6 kere çekiyoruz. Sonra birinci tel birinci perde. Birinci tel boş. İkinci tel üçüncü perde. Fa, mi, re. Sonra birinci tel birinci perdeye basıyoruz. Daha sonra birinci tel boş. Yavaş bir şekilde bir gösterelim baştan. Burayı iki kere tekrar ediyoruz. Daha sonra birinci tel boş, mi notası, beşinci perde, üçüncü perde, birinci perde. Sonra tekrar birinci tel boş. İkinci tel, üçüncü perde. Baştan çok yavaş bir şekilde göstereyim bu kısmı. Daha sonra birinci tel boş, ikinci tel, üçüncü perde.
İkinci tel birinci perde. Buraya kadar çok çok yavaş bir şekilde çalalım. Daha sonra ikinci tel birinci perde boş çalıyoruz. Tekrar birinci perde ve birinci tel boş. En baştan buraya kadar öğrendiklerimizi çok yavaş bir şekilde çalayım. Siz de benimle birlikte çalmaya çalışın. Durdurabilirsiniz videoyu. Şimdi devam edelim. İkinci tel birinci perdeye basıyoruz bu sefer. Birinci tel boş. İkinci tel üçüncü perde. Bu kısımda şöyleydi. En baştan buraya kadar çok yavaş bir şekilde gösteriyorum.
İzmir Marşı'nın çalımı böyleydi.